Golbol maç sonuçları olarak şimdi sıra 3. Lig erkeklerde şu ana kadar oynanan ilk 3 maçları sizlerle paylaşacağım. Birinci maçlarda Adıyaman 10, Afyon 11, İzmir Çağdaş 8, Malatya Yeşilyurt 18, Samsun Ayvacık 2, Yukatel Denizli 9, Palandöken 16, Denizli Okul 7, 68 Aksaray 11, Antalya 1, Turget bay geçiyor. İkinci maçlarda ise Afyon 11, Samsun Ayvacık 1, Antalya 3, Turget 13, Denizli Okul 1, 68 Aksaray 11, Malatya Yeşilyurt 12, Palandöken 11, Yukatel Denizli 12, İzmir Çağdaş 2, Adıyaman bay geçiyor. Üçüncü gün maçlarına geldiğimizde Samsun Ayvacık 2, Adıyaman 7, İzmir Çağdaş 5, Afyon 9, Palandöken 7, Yukatel Denizli 8, 68 Aksaray 13, Malatya Yeşilyurt 14 ve son maçta Turget 14, Denizli Okul 4, Antalya bay geçiyor. Evet, golbol maç sonuçları olarak ilk 3 maçları sizle paylaştık. Facebook sayfamızdan da sonuçlar anı anına paylaşılıyor. Bu turnuvada emeği geçen, öncelikle maçları Face'te paylaşan Burak Çukader kardeşim, turnuvada bizlere skor desteğinde bulunan Kemal Asgür, ekibimizde yer alan Ali Akbaş, İsrafil Dündar, Burak Gülmez ve ben Caner Oyman sonuçları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.